Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Davutlu Köyü Part 2'deyiz. Ay Allah'ım. Neyse. Ne ananın avradını. Ne yazıyor burada? M. M şey yaptım ya. Hani şeytanın veya cinin harfi. Tövbe tövbe. Sabah da demiyor şunu artık. Tabela var burada. Kuyunun içine gir. Bir kuyuyu arayalım. Kardeşim burada kuyu nerede? Arkamda abi. Aha buradaymış. Bir kişi şuraya al. Aha, şey var burada. Şu kitabı al. Çıktım. Hemen şunu bir okuyalım. Ne diyor? M harfini gördüysen öleceksin. Var. Ananı aradı. Mezarlıkların arkasına bak. Mezarlıklar nerede? Şurada mı? Aha burada mezarlıklar. Kan. <gasps> Ananı avradı, buna ne? Ha siktir. 3 kan ve 18 tane ölü var. Ananın avradının. Bu kitabı hemen yakmalıyım. Bu kitabı hemen yakmalıyım. Hemen yakmalıyım bunu. Ya da bir yere atmalıyım bunu. Heh, attım şunu. Burada kalsın şu kitap. Allah'ım ya Rabbim ya. Huy. Allah'ım. Öleceğim ya. O neydi? Ha, şimdi artık şu lanetli evlere girmenin zamanı geldi. Kardeşim bu lanetli eve giriyor mu? Gel istiyorsan abi. Ha, tamam artık. Büyü yapılan şey buymuş. Dün akşam hep araştırdım. Bunu kırmalıyım. Sakın kırma.
Sakın kırma. Sakın kırma. Sakın kırma. Sakın kırma. Sakın kırma. Ne artık kırdık şunu. Bunu da buraya atalım. At şunu şuraya. Oğlum bir dakika. Direkt bu akşam oldu yalnız. Şu evin içine girmenin vakti. Ananın avradını. O ses ne? O ses ne? O ses ne? Kaç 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 kaç. Hemen evime gitmeliyim. Hemen evime gitmeliyim. Hemen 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 hemen. Hemen. Lan nasıl gideceğim evime şimdi? Nasıl nasıl? Siktir o siktir. Seni öldüreceğim, onu kırmayacaktın. Onu kırmayacaktın. Onu kırmayacaktın. Sabah olmuş. Sabah olmuş. Oğlum. O neydi lan? O neydi? Lan. Bir dakika. Midem bulanıyor. Midem bulanıyor. Ay, kendimi bir serinledim ya. Benim şu mezarlıklarından bir... Ne yazıyor lan burada? Mehmet mirasını ortada bırakmıştır. Mehmet Bakkal. Muhtarın oğlu miras Kamil Hoca'ya bırakmış onu. Muhtar mirasını bana bırakmış. Yani şu an muhtarın ev benim. Aynen. Şu ölü kafaları hala anlayamıyorum ya. Düş! Lan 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 oraya düştüm. Lan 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 lan. O kapı sesi ne? O kapı sesi ne? Hii, yine burada bu var. Hemen camiye girmeliyim, dur. Bir dakika lan, yoksa burası köyün girişi değil mi? Şuradaki dağ. Yok bir dakika. Aynen şurası köyün girişi. Değil. Bir dakika. Köyün girişi nerede lan? Köyden çıkarsan hayatın zorlanır. Allah'ım birisi sesleniyor bana ya. Of. Ya of. Of. Kafam dönüyor. Hayır. Kafam birisi hareket ettiriyor.
Yine mi kan? Her taraf kan bu köyde de. Hayır bacağım.